Geçen sene çalışıyordum, Ostim işçisiydim. 1 Mayıs'ta alanlardaydım, çok harikaydı. Batıkent'ten dönecektim ama o coşku beni bir baktım ki meydanlarda coşturdu. Keşke bu sene de aynı şeyi, coşkuyu yaşayabilseydik. Bu sene koronadan dolayı evdeyiz ama taleplerimiz gene aynı. Değişmedi, değişmeyecek.
Ben Çankaya Belediyesi işçisiyim. Bu yıl 1 Mayıs'ta alanlarda olamayacağız ama taleplerimizi haykırmaya devam ediyoruz. Bir kişi daha eksilmeyeceğimiz bir ülkede güneşli günlerin özlemiyle ücretli doğum iznimizin uzatılması, ücretsiz kreş hakkımızın verilmesi, sosyal adalet ve eşit toplumsal cinsiyet taleplerimiz devam ediyor. Yaşasın örgütlü mücadelemiz, yaşasın 1 Mayıs.
Merhabalar, ben Çankaya Belediyesi işçisiyim. Covid-19 salgının olduğu bu günlerde 1 Mayıs'ı karşılayacağız. Taleplerimizi buradan haykıracağız. İşsizlik fonunun patronlara değil, işçilere pay edilmesini istiyoruz. Ücretsiz izin değil, ücretli izin istiyoruz. Kısmi zamanlı çalışmış değil, tam çalışılmış sayılmasını istiyoruz. Zorunlu olmayan iş yerlerinin kapatılıp ücretlerinin tam ödenmesini istiyoruz. Kadın cinayetleri, çocuk istismarları acilen önlemlerinin alınmasını istiyoruz. Sağlık çalışanlarının koruyucu malzemelerinin tam verilmesini istiyoruz. Yaşasın 1 Mayıs, yaşasın örgütlü mücadelemiz.
Covid-19, elbette bizden daha büyük değilsin. Aklın ve bilimin egemen olduğu bir dünya için yaşasın 1 Mayıs.
İnsanca yaşamak, insanca çalışmak istiyoruz. Salgın süresince zorunlu mal ve hizmet üretiminin dışındaki bütün iş kollarında işçi ve emekçilere ücretli izin verilsin. İşsizlere işsizlik ödeneği sağlansın istiyoruz. İşçi ve emekçilerden daha fazla özveri isteyen bir fırsatçılık halinden çıkılsın, servete vergi konulsun istiyoruz. Salgın sebebiyle ne taleplerimizden, ne 1 Mayıs'tan, ne haklarımızdan, ne de hayatımızdan vazgeçmeyeceğiz. Biz neredeysek 1 Mayıs orada.
Çocukların aç yatmadığı, savaşlarda öldürülmediği, insanca bir yaşam için 1 Mayıs'ta mücadeleye devam.
Tüm günler gibi bugün de ne kadar güzel olduğumuzu hissettirmeye ihtiyacımız var. Yaşasın 1 Mayıs.
Emeğin, emektarın, alın teri işçi sınıfının bütün haklarının emekçilere verilmesini diliyorum. 1 Mayıs İşçi Bayramı'nı kutluyorum.
Ekonomik özgürlüğü her alanda ve her şartta eşit olmalı.
Mülteci sorunu, açlık sorunu, her türlü eşitsizlik bir an önce çözülmeli ve yaşam alanlarımız daha çok genişletilmeli. Asla yalnız değiliz.
Daha çok dayanışma, dayanışma kadınları güçlendirir. Doğamızı temiz tutalım.
Kadına, çocuğa, hayvana, doğaya, her türlü şiddete hayır.
Kadını döven, öldüren hiçbir şekilde affedilmemeli, gereken cezaya çarptırılmalı.
Asla yalnız değiliz.
Asla
Asla yalnız değiliz. Asla yalnız değiliz.
Kadın emeğinin, yaşamının hiçe sayıldığı bir dönemi daha fazla yaşıyoruz. Bu salgın günlerini de fırsata çeviren iktidar sadece emeğimizi sömürmekle kalmıyor, kadına ve çocuklara karşı her türlü şiddeti çıkardığı yasalarla da normalleştirmeye çalışıyor. Biz de bu iktidara diyoruz ki, emeğimi sömürme. Bu salgın günlerinde beni ölümüne çalıştırma. Bana şiddet uygulayanı affetme. İktidarsın, yardım et, yardım isteme. Bu 1 Mayıs'ta hep birlikte bulunduğumuz her yerden taleplerimizi haykırıyoruz. Yaşasın 1 Mayıs, yaşasın kadın dayanışması, yaşasın işçilerin, emekçilerin birliği.
Zorunlu olmayan üretim durdurulsun, İşçiler ücretli izine çıkarılsın lütfen.
1 Mayıs'a giderken alanlarda olamasak da taleplerimizi söylemekten geri durmuyoruz. Esnek ve güvencesiz çalışmaya son verilsin.
1 Mayıs'ta taleplerimiz asgari ücretin vergiden muaf tutulması, esnek ve güvencesiz çalışmaya son verilmesi.
Merhaba arkadaşlar, ben ev hanımıyım. Her sene alanlardan 1 Mayıs kutlarken bu sene virüsten dolayı evden kutlamak zorunda kaldık. Yaşasın 1 Mayıs.
Biz olmasak gökyüzü, biz olmasak üzüm, biz olmasak kaş ile göz, nar içi dudak, biz olmasak ray, dönen tekerlek güzel değildir. Biz olmasak Kütahya'nın çinisi, biz olmasak Taşova'nın tütünü güzel değildir. 1 Mayıs'ta gönlümüz alanlarda olmayı arzu ederdi ama bu sene salgından dolayı 1 Mayıs'ı bulunduğumuz her yerde taleplerimizle dile getiriyoruz. Benim en büyük talebim bu ülkede gençlerin ömrünün kelebekler kadar az olduğunu hepimiz biliyoruz. Onun için gençlere aydınlık, sağlıklı, güzel bir dünya diliyorum. Her yer 1 Mayıs.
Ben emekli bir hemşireyim. 24 yıl boyunca hemşirelik yaptım. 24 saat nöbetler tuttum. Şu anda hemşire arkadaşlarımın, meslektaşlarımın nasıl bir zorlukta nöbet tuttuklarını ve çalıştıklarını, evlerine gidemediklerini çok iyi anlayabiliyorum.
Umarım bu korona günleri çabuk geçer, onlar da normal yaşantısına döner, çocuklarına kavuşurlar diliyorum. Tabii bu sene 1 Mayıs'ı sokaklarda kutlayamayacağız, belki yoldaşlarımızla buluşamayacağız. Ama taleplerimizi evlerimizden, balkonlarımızdan, sosyal medyadan duyuracağız, dillendireceğiz. Ben daha çok çocuk işçilerinin olmadığı, kadın ve çocuk istismarlarının, cinayetlerinin olmadığı bir dünya talebiyle yaşasın 1 Mayıs, yaşasın işçi emekçi bayramı diyorum.
Bu salgında bile canı pahasına çalışan sağlık emekçilerimizin başta olmak üzere işte atılan işçi arkadaşlarımız, zorla çalıştıran işçi arkadaşlarımızın 1 Mayıs'ını canı gönülde kutluyoruz. Yaşasın 1 Mayıs, yaşasın işçilerin bayramı.
Çocuk tecavüzlerinin olmadığı, çocukların aç yatağa girmediği, çocuk gelinlerin olmadığı bir dünya dileğiyle yaşasın 1 Mayıs.
Koronalı günlerde çalışmak zorunda kalan işçiler ve sağlıkçılar için endişeliyiz. İşini kaybedenler, aile içi şiddete maruz kalanlar, herhangi bir geliri olmayanlar için korkuyoruz. Kaybettiklerimiz sadece sayı olarak gösterildiği için üzgünüz. Bilim için umutluyuz. Sahada olacağımız, üreteceğimiz günler için beklemedeyiz. Koronaya mesafe, haksızlıklara karşı birlik ve dayanışma için yaşasın 1 Mayıs, yaşasın işçi ve emekçi bayramı.
Yaşasın işçilerin, emekçinin bayramı 1 Mayıs.
Merhaba. Bu yıl Covid-19 virüsü nedeniyle 1 Mayıs'larda alanlarda olamayacağız. Biliyorsunuz 1 Mayıs Dünya İşçi ve Emekçilerin Mücadele ve Dayanışma Günü. Ama biz alanlarda değil evlerde kalmak zorundayız. Bu nedenle biz taleplerimizi her şartta söylemek istiyoruz. Taleplerimiz arasında kadın cinayetleri, taciz, tecavüz ve şiddetin son verilmesi, ağır cezaların uygulanmasını istiyoruz. Çocuk sömürüsüne, tacizine, tecavüzüne karşı adil yargılama istiyoruz. Ve ayrıyeten Covid-19'la mücadele eden tüm sağlık emekçilerine sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Ve bu arada sağlık emekçilerinin tüm taleplerinin hemen kabul edilmesini temenni ediyorum.
Merhaba arkadaşlar. Benim 1 Mayıs'tan talebim 8 saatlik iş günü ve insani çalışma koşulları. Şu anda ücretsiz izindeyim ve çalışanlar ve tüm emekçiler için ücretli izin istiyorum. Bu arada tüm ev emekçisi kadınların da 1 Mayıs'ını kutluyorum. Yaşasın 1 Mayıs.
Koşullar ve şartlar ne olursa olsun çalışmaya ve çalıştırılmaya devam eden işçi ve emekçi kardeşlerimiz 1 Mayıs Dünya İşçi ve Emekçi Bayramınız kutlu olsun.
1 Mayıs taleplerimden birisi iş yerlerinde kreş ve emzirme odalarının açılmasını istiyorum.
Yanlış tarım politikaları yüzünden bomboş kalan köylerimizden tüm dostlara selam. 1 Mayıs İşçi Bayramımız kutlu olsun.
Merhaba, ben Songül. Gönül isterdi ki her yıl olduğu gibi bu yılda taleplerimizi alanlarda, meydanlarda haykıralım. Malum virüsten dolayı bu yıl meydanlara çıkamıyoruz. Taleplerimizi ve seslerimizi evimizin balkonlarından haykırıyoruz. Ekmeğimiz, emeğimiz, geleceğimiz için yaşasın 1 Mayıs.
Yekê Gulanê li hemû însana pîroz dikim. Li dayika pîroz dikim, li karkera pîroz dikim. Bira li heqê xwe xweyî derkevin, jin, jiyan, azadî, bijî yekê Gulanê.
Salgın fırsatçılığına, sömürüye, şiddete, yoksulluğa, işten atmalara ve ücretsiz izinlere karşı bulunduğumuz her yerde haydi 1 Mayıs'a. Yaşasın 1 Mayıs.
Biz işçiler eşit ve özgür bir dünyayı birlik, mücadele ve dayanışmayla kuracağız. Kadın emeğinin hiçe sayılmadığı, şiddetin, sömürünün olmadığı bir düzen için yaşasın 1 Mayıs!
1 Mayıs İşçi Sınıfının Birlik Mücadele ve Dayanışma Günü'nde bu yıl Covid-19 nedeniyle evlerimizde olmuş olsak da, alanlara katılmış olmasak da evlerimizde kutlayacağız. Taleplerimiz devam ediyor. Virüsün çıktığı iş yerlerinde yaygın test uygulamaları yapılması, yaşam ve çalışma koşullarının ağırlaştırılmaması, krizin faturasını işçilere ve emekçilere ödetilmemesi, işten çıkarılmalarının yasaklanmasını istiyoruz. Ücretsiz izinler yerine ücretli izinlerinin getirilmesi ve zorunlu alanlar dışında üretim, hizmetin durdurulmasını, çalışan işyerlerinin korumalarını sağlanmasını istiyoruz. 1 Mayıs İşçi Bayramı'nı hepimizin kutlu olsun.
İşçinin, emekçinin bayramı 1 Mayıs kutlu olsun.
20 yaş altında sokağa çıkma yasağı getirilirken çalışan çocukları bundan muaf tutanlara ve çocuk işçiliğine karşı her yer 1 Mayıs. Haydi 1 Mayıs'a!
Ez roja yekê Gulanê bi hemû kedkaran pîroz dikim, bijî yekê Gulanê.
1 Mayıs'ta öncelikli talebim taciz, tecavüz, öldürülme korkusu olmadan günün hangi saatinde olursa olsun sokaklarda güvenle yürüyebileceğim, insanca yaşayabileceğim bir dünya istiyorum.
Yaşasın 1 Mayıs bayramı. Nice yıllara hep beraber.
Merhaba arkadaşlar. İş yerinden süresiz ve ücretsiz izine ayrıldığımız söylendi. Ertesi gün bizi tekrar arayıp işten atıldığımız söylendi. İşte bu koronalı günlerde hem işsiz kalmak hem parasız kalmak tamamen psikolojimiz bozulmuş durumda tabii ki. İşçilere ve emekçilere yapılan bu haksızlıklara karşı tabii birçok fabrikalarda işçiler işte süresiz izinlere, ücretsiz izinlere, hatta işten atılan bir sürü işçi var. Bu yapılan haksızlıklara karşı hep beraber yaşasın 1 Mayıs diyoruz.
Günlerin bugün getirdiği baskı, zulüm ve kandır. Günlerin bugün getirdiği baskı, zulüm ve kandır. Ancak bu böyle gitmez, sömürü devam etmez. Ancak bu böyle gitmez, sömürü devam etmez. Yepyeni bir hayat gelir bizde.
Merhabalar. 2020 1 Mayıs'ına olağan dışı koşullarda giriyoruz. Dünyayı ve ülkemizi etkisi altına alan koronavirüs salgınında işçiler korumasız bırakılarak üretime devam ettiler. İnsanca çalışma ve insanca yaşam için daha fazla mücadeleye, daha fazla örgütlülüğe ihtiyaç var. Salgına karşı yaygın test ve ücretli izin talebimizle fabrikalarda, atölyelerde, evlerde, balkonlarda haykıralım yeniden. Yaşasın sendika, yaşasın örgütlü mücadele, yaşasın 1 Mayıs.
Dünya yerinden oynar dünya, yerinden oynar kadınlar, özgür olsa kadınlar, özgür olsa dünya, yerinden oynar dünya, yerinden oynar kadınlar, özgür olsa kadınlar, özgür olsa.
Yaşasın 1 Mayıs, iş ekmek özgürlük.